Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Anneler Günü'ne özel çanta boyama etkinliği yapacağız. Önümde görmüş olduğunuz ürün arkadaşlar KUMTOYS tarafından hazırlanmış bir üründür. Ürün içerisinden neler çıkıyor bunlardan bahsetmek istiyorum sizlere. Ürünümüz şu şekilde dairesel bir kutu şeklinde gelmekte arkadaşlar. İçerisinden toplamda 6 tane farklı akrilik boya çıkmakta. Bir adet fırçamız çıkmakta şu şekilde. Bir adet de figürlü çanta modelimiz çıkmakta arkadaşlar. Şöyle göstereyim ben size. Toplamda 4 tane farklı çanta modelimiz var arkadaşlar. Ben ikinci 02 numaralı çanta modelini seçtim. Diğerleri de birbirinden farklı değişik modeller var arkadaşlar. Öncelikle kullanmamız gereken malzemeler. Yanınıza bir bardak su alacaksınız. Ben karıştırmak adına bir tane de renkleri karıştırabilmek için bir çay tablası alacağım. Farklı renkler üretebilmek adına hem bunu da sizlere göstermek için hemen önlüğümü giyip geliyorum. Arkadaşlar size bir püf nokta söyleyeceğim. Çantanın altına boyamadan önce bir tane karton, mukavva da koyabilirsiniz. Karton koyduğunuz zaman boyadığınız yer, yani üst taraftan boyadığınız için aşağı tarafa renkler bulaşmayacak ve diğer yüzü de boyalanmamış olacak. Şimdi ben renkleri birbirlerine katabilmek için, farklı renkler üretebilmek için şu şekilde yapacağım. Biraz o boyadan katacağım, biraz o boyadan katacağım ve farklı renkler oluşturacağım. Şimdi başlayalım arkadaşlar. Fırçamızı ıslatmadan kesinlikle kullanmıyoruz. Biraz ıslatacağız. Sonrasında fırçamızı boyaya biraz bandırdıktan sonra boyamaya başlayacağız arkadaşlar. Şu şekilde yapalım. Öncelikle boyalarımızı açalım. Evet. Şimdi arkadaşlar ben şöyle koyuyorum boyalarımı. Önce ben en üstteki orta çiçeğimden başlayacağım. Bu çiçeğimi şöyle kırmızı yapayım. Koyu bir renk olsun. Arkadaşlar boyarken dışarılarını taşırmamaya çalışıyoruz. Ve küçük küçük hareketlerle. Daima şu şekilde arkadaşlar bilekten, bileğimiz hareket edecek sadece. Küçük küçük hareketlerle şu şekilde boyamaya başlıyoruz. Boyarken çok dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Hiçbir şekilde kenaraya taşırmamamız gerekiyor. Çünkü çanta kumaş olduğu için silme imkanımız yok. Şöyle devam ediyorum. Arkadaşlar sarıyla kırmızıyı birbirine karıştırarak turuncu rengini elde ediyorum. Şu şekilde. Şöyle. Şimdi turuncuyla şuradaki çiçeklerimi boyayacağım. Ya da şunu boyayacağım. Evet, şu küçük olanı boyayacağım turuncuyla.
Biraz daha sarı ilave etmem lazım. Tam istediğim turuncuyu yakalayamadım. Zaten bize burada sarı renk çok az bir yere lazım. Şöyle tekrar karıştıralım, iyice karıştıralım, karıştıralım, karıştıralım. Evet, şimdi güzel bir turuncu oldu. Şöyle devam ediyorum arkadaşlar. Şöyle diğer fırçama geçeyim. Sarıyla ortasını boyayacağım. Şöyle, evet. Şimdi arkadaşlar yine sarıyla şuradaki küçük noktacıklarımı tamamlayacağım. Renginizi değiştirmek istediğiniz zaman fırçanızı mutlaka yıkamanız lazım. Yoksa renkler birbirine karışır ve istediğiniz rengi elde edemezsiniz, boyayamazsınız. Dikkat edin lütfen. Şöyle devam ediyorum. Evet. Şimdi arkadaşlar yaprağım için de ben iki tane ton yapacağım. Biri açık olacak, biri koyu olacak. Şimdi buradaki yapraklarımı ben koyuyla boyayacağım. Şöyle. Yaprakların içine isterseniz detay çizebilirsiniz. İnce ince yaprakların damarlarını yapabilirsiniz. Belki siyahla geçebilirim. Geçersem hatta daha şık olur. Sadece büyük yaprakların üzerlerine damarlar çizeceğim arkadaşlar. Daha şık duracaktır. Mavi ile sarıyı karıştırarak arkadaşlar yeni bir yeşil elde edeceğim. Şöyle. Sarım zaten biraz var arkadaşlar. Burada bir miktar mavi alacağım fırçama ve yeşil elde edeceğim.
Şöyle güzelce karıştıralım. Koyu olmasını istiyorsanız maviyi daha fazla kullanabilirsiniz. Benimki yeterince koyu oldu diye düşünüyorum. Ama yine de ne olur ne olmaz. Çok az bir mavi daha koyacağım. Yani bunu daha da koyultabiliriz. Şöyle şuradaki yapraklarımı boyayayım. Hatta bunu açıp koyultabiliriz daha fazla. Evet, yeşilin tonu bu şekilde. Şimdi küçük yeşiller için arkadaşlar, şuradaki yeşiller için biraz daha koyultacağım. Yani bu demek oluyor ki biraz daha mavi ekleyeceğiz. Evet, çimen yeşilini de elde ettim arkadaşlar. Evet, yeşillerimizin hepsi bitti arkadaşlar. Şimdi ise renklendirmeye geçeceğim. Ben şurada görmüş olduğunuz mor renk yapmak istiyorum. Yani mora yakın bir renk yapacağım arkadaşlar. Hemen fırçama şöyle. Moru nasıl üretiyoruz arkadaşlar? Hemen ondan bahsedeyim ben sizlere. Moru arkadaşlar mavi ve kırmızıyı kullanarak mor rengini elde edebilirsiniz. Evet, şuradaki çiçeklerimi boyuyorum arkadaşlar. 3 tanesini de pembe yapacağım. Pembeyi de kırmızı ile beyazı karıştırarak elde ediyoruz. Şuradaki çiçeğimi maviye boyayacağım ama açık mavi olacak. Arkadaşlar mavinin kapağına bir miktar beyaz ekleyerek hemen rengimi elde ediyorum. Açık bir mavi elde edeceğim ve şunun kenarlarını açık maviye boyayacağım. Bir tanesini boş bırakacağım. O boş bıraktıklarım arkadaşlar koyu mavi olacak. Arkadaşlar açık mavi elde etmiştim ya, onun içerisine birazcık daha ben beyaz kattım. O beyazla daha açık bir mavi elde ettim. İç kısmını da açık maviye boyayacağım. Yani çok daha açık bir mavi olacak. Bebek mavisi gibi. Bu da mavi tonlarında olan bir çiçeğimiz olacak.
Evet. Bence gayet hoş oldu arkadaşlar. Şuradaki çiçeğimi arkadaşlar tamamen sarıya boyayacağım. Kenarlarını şu alanlara arkadaşlar mor şeritler atacağım. Mor rengi elde etmiştim biliyorsunuz. Mor şeritler atacağım. Yani birbirini biraz tamamlasın. Hatta direkt o moru atayım ben. Şöyle. Arkadaşlar taş boyama etkinliğini izlemediyseniz yukarıda sağ taraftan taş boyama etkinliğine de gidebilirsiniz. Bunun en ortası da arkadaşlar turuncu olacak. Arkadaşlar ayrıntı yapacağım demiştim. Siyahtan. Sadece şurada iki tane büyük yaprağım var. Sadece o iki büyük yaprağı yapacağım. Onun dışındakilere yapmayacağım. Çünkü batırmak istemiyorum resmi. Şöyle. Çok az bir siyah alıyorum arkadaşlar fırçama. Fırçamın uç kısmıyla şöyle yukarıya doğru şöyle iki tane çizgi yapıyorum arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar. Diğerlerine yapmayacağım. Evet arkadaşlar, çanta boyama işlemim bitti. Şöyle size son halini göstereyim. Ufak ufak detaylar yaptım. Arkadaşlar bunu yıkayıp ütüleyip kullanabilirsiniz. Hiçbir problem yaşamazsınız. Boyalar akrilik olduğu için de suya dayanıklı olacaktır. Benim çantam bu şekilde oldu. Çok fazla rengim yoktu elimde. 6 tane rengim vardı. 6 rengi birbirlerine karıştırarak yeni renkler ürettim. Genelde beyaz rengi kullanarak renklerimi açtım. Kırmızıyı beyazla karıştırdım. Pembe rengini elde ettim. Mavi ile kırmızıyı karıştırıp mor rengini elde ettim. Sarının içerisine biraz mavi koyarak açık yeşili, koyu yeşilleri o şekilde elde ettim arkadaşlar. Yine turuncuyu kırmızının içerisine biraz sarı koyarak turuncu rengini elde ettim. Bu şekilde yaptım arkadaşlar. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Videomuzu ve etkinliğimizi beğendiyseniz beğenmeyi, kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.